Arafat yol güzergahı. Merkeziye bölgesi Mabde hattı. Başlangıç noktamız Makam Bekke Oteli. Bu yol güzergahı üzerinde bulunan otellerimiz Makam Bekke, Fecibedi 6 ve İhta Fundukiye otelleridir. Buradaki çatalın sağından devam etmelisiniz. Trafik ışıklarına geldiğinizde sağ tarafınızda bir Osmanlı inşası, solunuzda bir cami göreceksiniz. Önünüzde göreceğiniz yer köprüsü ile birlikte yol arka arkaya üç kez çatallanacaktır. Tüm bu çatallarda yolun sağında kalmalısınız. Şimdi ise yolun solunda kalarak önünüzde gördüğünüz Şişe Köprüsü'ne çıkmalısınız. Şu an Şişe bölgesine gelmiş bulunmaktasınız. Şu an sol tarafta Bindavut Marketi görmektesiniz. Burayı geçerken yolun sağında kalmalı. Ve önünüzde gördüğünüz çatalın sağından devam etmelisiniz. Sağ tarafınızda gördüğünüz otel Fecribedi bir otelidir. Bu yol üzerinde herhangi bir dönüş yapmadan yolu takip etmelisiniz. Önünüzde gördüğünüz trafik lambalarından Sola doğru dönüş almanız gerekir. önünüzde gördüğünüz köprü Yonca Köprüsü'dür. Azizeye ana hattını Arafat yoluna bağlayan dikkat etmeniz gereken bir noktadır. Burada sağa doğru köprünün üstüne çıkmalısınız. Peki, verev ki bu köprüyü geçtiğinizi fark ettiniz. Şimdi ana hattımıza Nasıl döneceğimizi görelim. Bu köprünün kaçırılması durumunda tüm bölgeler şimdi tarif edeceğimiz rotayı takip etmeliler. Köprüyü geçtiğinizi fark eder etmez sağdaki cebe girmelisiniz. Bu cebi de kaçırmanız halinde yol tabelalarını takip ederek Mekke'ye geri dönmek zorunda kalacaksınız. İleride sağda ufak bir cami göreceksiniz. Bu camiyi geçer geçmez köprünün altından sola doğru u dönüşü yapmalısınız. Bu yol üzerinde cepten hiç çıkmadan düz bir şekilde gidip çatalın sağından devam etmelisiniz. Şu an tekrar Arafat yolu ana hattına dönmüş bulunmaktayız. Yol güzergahı üzerindeki tüm kilit noktalarda başkanlığımıza bağlı görev yapan personellerimiz sizlere yön gösterici olarak yardımcı olmak adına bekliyor olacaklar. Burada yolun iki kez çatallandığını göreceksiniz iki çatalın da sağından yolu takip etmelisiniz. Yine burada personellerimiz sizi yönlendirmek amacıyla bekliyor olacaklar. Burada ilk sapaktan sola doğru dönüş yapmalısınız. Şu an Müzdelife sınırlarındayız. Üzerinde ilerlediğimiz yol bizi Arafat'a götürecektir. Sağ tarafta otobüs garajını görmektesiniz. Hacılarımızı Arafat'tan Müzdelife'ye intikal ettirecek otobüsler buradan gelecektir. Bu yol üzerinde hep düz ilerliyoruz. Herhangi bir sağ veya sola dönüş yapmamalısınız. ve nihayet Arafat sınırına girmiş bulunmaktayız. Haccınız mebrur, ibadetleriniz makbul olsun. Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü